İyi akşamlar. PARSAN günlük grafik. PARSAN aşağı yönlü bir grafik çiziyordu. Yani e, hatırlamıyorum. Nisan'ın başıydı galiba en son ya da belki ortalarıdır veya tam neyse, çok da önemi yok yani. Şurada bir e, düşen bir trendimiz vardı. E, o görevini yapmış o trend. Aşağı yönü bize göstermiş. yirmi beş seksenden bir tepki. Şimdi kırıldı şu an. Yani bu hafta PARSAN en sonunda o düşen trendi bir kırdı. Üstünü bir yokladı açıkçası. Şunu siliyorum o yüzden. Hani gereği yok. Kırılan trendlerle işimiz yok. Şimdi e, yirmi beş elli aşağıda önemli. Bir onu önce bir söyleyelim. iki yüz gün ortalaması. Aynı zamanda e, son yaptığı dip noktası. Dipler düşüyorsa çünkü sıkıntı vardır. E, bu yirmi beş yetmişe majör anlamda dikkat edilmeli. Fiyatlama pozitif. Oradan beri kısa bir trend yaptı. E, yukarı doğru beş yirmiyi kesmiş. E, yirmi günün üstünde, sekiz günün üstünde fiyatlar, bu olumlu. yirmi gün ve sekiz, sekiz günün üstünde olmasa. Hacimler e, testere, bu da olumlu. Yani testereden kastım şu: yeşillerde e, hacimler yüksek olacak yeşil yanan günlerde. Kırmızılarda düşük olacak. Yani basit bir yukarı trendin kurallarından, kaidelerinden bir tanesi budur. Kırmızılar her zaman yeşillerden üç aşağı beş yukarı, yani çok nadir e, yüksek oldukları da görülür ama genellikle kırmızılar yeşillerden dediğim gibi e, yüksektir hacim barlarında. Yani yeşil günlerin alıcısı yüksek. Bu olumlu. Kısa, çok kısa vadeci varsa otuz yetmiş desteği ve yirmi dokuz yetmiş desteği var. Bu iki destek alanına bir strateji kurulabilir. Özellikle yirmi dokuz yetmiş civarlarının altında gelecek günlük kapanışlara dikkat etmek lazım. E, satış baskısını arttırma ihtimalleri olabilir o tür bir kapanış. Biraz e, tehlikeli bir yer gibi kısa vadeci için. R S I yukarı, M A C D yukarı ama onlar da biraz boynu bir aşağı bir yukarı büküyor. Çünkü satıcılı günlerde şey var burada. Bir yukarı açıp açıp son ikidir. E, açılışlar yukarı oluyor. Ondan sonra satış geliyor. Tabii onun da etkisi var. E, elli gün ortalaması da geçilemiyor. Yani yukarı yönlü fiyat adımı burada otuz iki buçuk hatta otuz üç üstüne bir fiyat adımı olursa, kapanış alırsa e, PARSAN, ondan sonraki adım e, bir daha otuz beş civarına olması, teknik anlamda söylüyorum. Gelir gelmez onu bilmem. E, ama otuz beş civarında bir adımlaması beklenir. otuz üç özellikle üstünde kapanışı verdikten sonra. Tabii oradan sonra o da bir direnç. Yani o otuz beş direnci de aşılıyorsa eğer e, otuz sekiz var. En tepede de bir kırk bir liramız var burada. E, bir direnç geçiliyorsa teorik anlamda hareket diğer direnci olarak kabul edilir. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. E, umarım yani PARSAN'da biraz daha vites arttırırsa tabii daha iyi olur. Yani e, daha böyle istekli mumlar yaparsa, gerçi çok da kötü değil. Yani artı dörtler var, ikiler var falan filan ama hem hacim de biraz daha böyle artıp e, vites de arttırırsa o dirençleri geçmesi açıkçası biraz daha kolay olur. Herkese iyi haftalar.